Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda seri ve paralel bağlanan ampullerden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise konumuz elektrik akımı. Kapalı bir elektrik devresinde yüklerin titreşim hareketiyle oluşan enerji akımına elektrik akımı denir. Biraz soyut bir kavram olduğu için somutlaştırmak adına rahatlıkla bir elektrik devresini su tesisatına benzetebiliriz. Bu su tesisatındaki borular, suyun geçmesini sağlayan borular, basit bir elektrik devresinde elektriğin iletimini, geçişini sağlayan kablolara benzetilebilir. Suyu tesisata pompalayan su pompası, elektriği elektrik devresine pompalayan ya da ileten ya da üreten, onun için elektriği üreten pile benzetilebilir. Vana açma kapama anahtarına benzetilebilir. Su tesisatında vanayla suyu kontrol ederken elektrik devresinde de anahtarla elektrik akımını kontrol edebilirim. Ve pompadaki ince boru suyun geçmesinin birazcık daha zorlaştığı yer dirence benzetilebilir. Elektrik devresinde direnç dediğimiz şey de elektrik akımının geçişini zorlaştıran yerdir. Mesela ampul bir direnç örneğidir. Ampulün bir direnci vardır çünkü devrede. Elektrik akımının geçişini zorlaştırır. Aynı dar borunun suyun geçişini zorlaştırdığı gibi. Bu şekilde benzerlik bizim basit bir elektrik devresini anlamamızı çok kolaylaştırır. Fakat burada bir kavram yanılgısı oluşmaması adına bir bilgiyi vermek çok önemlidir. Bu ikisi arasında büyük bir de fark vardır. O da şudur. Su tesisatında su bir akış halindeyken elektrik devrelerinde elektrik kesinlikle hareketli değil arkadaşlar. Devrede elektrik kablodaki negatif yüklerin titreşimiyle sağlanıyor. Bu titreşimle elektrik aktarılıyor. Yani o negatif yükler kesinlikle kablo içinde hareket etmiyor. Suyun borularda hareket etmesi gibi bir benzerlik yok. Aman ona dikkat edelim. Biz elektrik akımı dediğimizde, elektrik akımını suya benzettiğimizde nasıl ki suyun borular içinde bir şiddeti, bir debisi varsa aynı şekilde elektriğin de kablo içinde, devre içinde bir şiddeti var. Buna akım şiddeti diyoruz. Bir iletkenin herhangi birim noktasından birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti denir. Akım şiddeti I harfiyle gösterilir. Akım birimi amperdir. Kısaca A harfiyle gösteriyoruz. Ve devrede akım şiddetini ampermetre ölçüyor ve biz ampermetreyi mutlaka devreye seri bağlıyoruz. Burada bir Fotoğraf üzerinde göstermiş, resim üzerinde göstermiş. Bakalım, bir pilimiz var, bir direncimiz var. Ampul de koyabilirdik biz buna, aynı şey. Ve burada bir ampermetremiz var. Pilin artı kısmından çıkan elektrik akımı dirence geliyor. Direnci geçtikten sonra ampermetre içinden geçerek tekrar pilin eksi kutbuna geliyor ve böylece elektrik akımı artı kutuptan eksi kutuba doğru ampermetre içinden geçerek geliyor ve böylece ampermetre rahatlıkla içinden geçen elektrik akımını ölçüyor ve bize bunun burada 1 amper olduğunu gösteriyor. Sembolik gösterimine baktığımızda da arkadaşlar bir pilimiz var, bir ampulümüz ya da direncimiz var ve bunlara seri bağlanan bir ampermetremiz var. <clears throat> Akım şiddetini arttırmak için neler yapabiliriz dediğimizde seri bağlı özdeş ampullerden oluşan devrede pil sayısının artması akım şiddetini arttırır diyebiliriz. Birinci devremizde tek bir pil var, ikinci devremizde iki pil var. Birinci devremizde ve ikinci devremizde direnç miktarları yani ampul sayıları eşit ve ampermetredeki görünen değerleri ölçtüğümüzde biz akım şiddetinin ikinci devrede birinci devreden daha çok olduğunu buluruz. İkinci devredeki ampermetre değerimiz birinci devredeki ampermetre değerinden yüksektir. Çünkü ikinci devrede iki pil vardır, daha fazla akım üretilir. İki su pompası kullandığımızda su tesisatına daha çok su pompalayabileceğimizle aynı benzerlik var burada da. Parlaklıkları karşılaştıracak olursak önceki konumuza dönerek pekiştirelim. İki pil olduğu için B ampulü A ampulünden daha parlak yanacaktır arkadaşlar. Paralel bağlı özdeş ampullerden oluşan devrede pil sayısının artması yine akım şiddetini arttırır. Yani pil sayısı arttığında her türlü akım şiddeti artar. Paralel ya da seri bağlı olmasının önemi yoktur. Akım şiddeti yine ikinci devrede birinci devreden daha fazla. Parlaklıkları karşılaştırdığımda yine B ampulü C ampulünden daha parlak yanar diyebilirim. Gerilim ve potansiyel fark elektrik akımı ile ilgili ikinci önemli kavramımız. Pilin bir artı bir de eksi kutbu olduğunu biliyoruz ve akımın artı kutbundan eksi kutbuna gittiğini biliyoruz. Bu akım elektrik akımı sırasında bu iki kutup arasında bir enerji farkı meydana gelir ve bu enerji farkına biz gerilim veya potansiyel farkı diyoruz. Zaten biz pil aldığımızda üstünde de bu potansiyel fark ya da gerilimin ne kadar olduğu yazar. 1,5 volt. Hatta bazen markete gittiğimizde 1,5 voltluk pil isteriz. Bu bilgi bize verilir.
Birimi volttur, V harfiyle gösterilir. Gerilim veya potansiyel fark voltmetre ile ölçülür ve voltmetre devreye ampermetreden farklı olarak seri değil paralel bağlanır. Şöyle resimde baktığımda arkadaşlar bu sefer direnç değil de ampul kullanmış ama ampulün de bir direnci olduğu için benzer. Ampulden çıkan bakın bir kablo var. Kablo dirence gelmiş. Bir de direnç bağlamışlar bu resimde. Sonra dirençten çıkan kablo pile gelmiş. Pilden tekrar ampule dönmüş. Aslında burada basit bir elektrik devresi var. Bakın hiçbir şekilde bir ayrılma yok. Hepsi birbirine seri bağlı. Ama devreye voltmetre bağladığımda bakın ampulden çıkan iki kablo olduğunu göreceğim. Birinci kablo dirence giderken ikinci kablo voltmetreye gidecek. İşte voltmetrenin devreye paralel bağlandığını burada görebiliriz. Ampulün iki ucu arasında, nasıl ki pilin artı eksi ucu var arkadaşlar, ampulün de yine artı eksi ucu arasındaki gerilimin 3 volt olduğunu ölçmüş voltmetremiz. Zaten devredeki gerilim 3 volt. Hocam nereden biliyorsunuz derseniz, ben buraya iki tane pil koymuşum. Bu iki pil de zaten benim bildiğim kalem piller. Bunlar 1,5 voltluk. 1,5 iki tane pilim, 1,5 voltluk iki tane pilim toplam gerilimi 3 volt edecektir. Bunun sembolik gösterimi de bu şekilde arkadaşlar. Ampule paralel bir şekilde voltmetre bağlanarak ampulün iki ucu arasındaki gerilim ölçülebilir. Ohm kanunu, soyadı Ohm olan bir bilim adamı deneyler yapıyor arkadaşlar. EBA'daki videolarda da bu çok güzel anlatılmıştı. Size ödev olarak vermiştim. Orada daha güzel anlatımını bulabilirsiniz. Bir devrede pil sayısını arttırdıkça, yani gerilimi arttırdıkça akım şiddetinin de arttığını görmüş ve bunların oranlarının hep sabit olduğunu görmüş. Gerilim arttıkça akım şiddeti de artmış ve bu oran sabit. Peki bu oran neymiş? Bir sabit iletkenin direnci olarak isimlendirilir. İletken ve yalıtkan tüm maddeler elektrik akımına karşı direnç gösterir. Maddelerin elektrik akımına gösterdiği bu zorluğa elektriksel direnç denir. Evet, bu sabit arkadaşlar elektriksel direnç olarak söyleniyor, isimlendiriliyor. Basit bir elektrik devresi düşünelim. Ampulümüz var. Pil sayısını arttırdıkça gerilim artar. Gerilim arttıkça devrede akım da artar. Bir pil değil 3 pil kullanırsam daha çok gerilim olur. Daha fazla akım olur. Ve gerilimi akıma böldüğümde ben hep aynı direnci bulurum. Bu da direnç dediğim şey de benim ampulümün devreye gösterdiği zorluk. Şöyle düşünelim. Direnci somutlaştırmanın en güzel yolu.
Elektrik akımını araba olarak düşünelim. Kabloları da caddeler olarak düşünelim. Biz caddede araba sürerken önümüze kasisler çıkar. Ne kadar çok kasis çıkarsa arabam o kadar yavaşlar. Yani kasisler bana direnç gösterir. Elektrik devrelerinde ise akım kablolardan geçerken önüne çıkan kasisler, dirençler ampul gibi ya da dışarıdan bağlanan direnç gibi devre elemanlarıdır. Bunlar elektrik akımının geçişini zorlaştırır arkadaşlar. Böyle bir benzerlik kurabiliriz. Direncin birimi ohm'dur ve sembolünü burada görebiliyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere.